Hanımlar beyler, gürültülü sohbet yarışmasına hoş geldiniz. Bu yarışmanın kuralları belli. Çeşitli konular hakkında olumlu ya da olumsuz konuşmak. Saçmalayan, suskun kalan, tekrara düşen elenir. İşte ilk konumuz. Balkon yıkarken aşağı akan sular. Yarışma başlasın.
Şekilde yıkanması gerekiyor.
İlk elenen yarışmacı belli oldu. Balkonunu kapalı balkon yaptırsın o zaman cümlesi yüzünden Abdullah. Bu anı tekrar izleyelim.
Balkonunu kapalı balkon yaptırsın o zaman.
Ve ikinci elenen yarışmacı. Bununla alakalı Dünya Çevre Örgütü galiba bir açıklamada yayınladı cümlesiyle Harun. Tekrar izleyelim.
Bununla alakalı e, Dünya galiba Çevre Örgütü'nden bir açıklama da yapıldı.
Görüntülü sohbet ikinci etabıyla devam ediyor. Yeni konumuz şu. Çanta fermuarına sıkışan naylon poşet.
Sonuçta poşetin Ondan sonra çalışmıyor. Bu mesela kullanıcı hatası olmamalı. Bu tamamen çanta üreticisinin suçu.
Bu etabın ilk eleneni kaliteli yapsınlar abi lafıyla Emre. Bu anı tekrar izleyelim.
Ama şöyle bir şey var. Metroya biniyoruz, oraya biniyoruz, çantamız böyle dönüyor, ediyor. Fermuar yüzünden çantamın kenarları patlıyor. Kesinlikle sana katılmıyorum. O ip falan aradan çekip gidiyor ama o poşetler böyle fermuarın içine öyle bir yapışıyor ki. Yani mahvediyorlar. Yani poşet
Bu etabın son eleneni sıra dışı bir yarışmacı. Yarışma boyunca yalnızca ağız oynatarak ve mırıldanarak bu etaba kadar gelen Mahmut. Tekrar izleyelim.
Yok ya artık.
Geriye kaldı ağzı iyi laf yapan üç yarışmacı. Konumuz belli. Tek tip kuru yemişin içine karışan başka bir kuru yemiş. Örnek, tuzlu leblebinin arasına karışmış bir badem.
Kabak çekirdeğini hiç sevmiyorum.
Ve nasıl karıştırıyorlar yani? Onlar çok titiz çalışmıyorlar mı? Araya nasıl karışıyor?
<laughs> Yani dolayısıyla kuru yemişten alacağın keyfin derecesi azalır.
Olabilir ama ya kuru yemişin hepsi çok güzel ama hepsi de birbirine karışmasa daha iyi olur benim için.
A, karışık kuru yemiş eyvallah. Yani lüks kuru yemiş bilmem ne kuru yemiş. Arasında böyle iki üç meyve oluyor.
Böyle şey oluyor, böyle düğünler oluyor. Köylerde galiba gülümseme durumları da oluyor bununla ilgili.
Ha.
Şey, kuru yemiş yarışı karıştırıyorsun ya.
Evet. Hayatta alınmaz. Ben
Elenen yarışmacı, yarışma boyunca kendi kendine konuştuğunu sonradan fark ettiğimiz usta isim Ayşe Nurcan.
Birbirine karışmasa daha iyi olur benim için.
A, karışık kuru yemiş eyvallah. Yani lüks kuru yemiş.
Birazcık Çekeceksin.
Ondan sonra çalışmıyor.
Final başlasın.
Bir maç izliyordum. Kuru yemişleri yerken bir sürü fındık yiyorum. İçinden bir tane çiğ badem çok sert oluyor ya, böyle bir dişim acıdı. Ne alaka dedim yani bu, bu kadar şey aldım içinden niye bu çıktı? Bir daha aldığım zaman söyleyeceğim ona, diyeceğim ki abi ne yapıyorsun Allah aşkına? Bağırsan ne sever ne sevmez onu koy.
Ben bazen karıştırmaları böyle can atıyorum. Karıştırsa da böyle farklı farklı yesem. Kuru yemişçinin de hatası.
Ama evet, aynen öyle düşünüyorum.
Gerçekten bu kadar yılda bu işi yapıyorsan, bunu yapamıyorsan diyecek ya abi diyecek ben sürekli bu işi yapıyorum kafam dağılmıştır diyecek ve giderim yani. Ama tabii ki ya çok da yoğun çalışıyorlar.
Evet, o tatsız olur.
Bazen de adamları kınamıyorum.
Ama adamın bütün kuru yemişleri çok güzel ya. İçinden ne çıksa güzel oluyor aslında.
Aynı yere mi gidiyorsun? Ben de oraya gidiyorum.
Hep aynı yere gidiyorum.
Ha, ben de gidiyorum.
Aynen. Ya oradaki çerezler de her seferinde bayat oluyor zaten.
Duydum yani.
O da ayrı bir
Ha,
Seçmekte çok zorlandık. Ancak Çağrı ve Zeynep'e yarışma boyunca hiç durmadan konuştukları için tebrikler.
Hepsi güzel.
Ve elenen isim. Önce çerezleri övüp sonra da oradaki çerezler de her seferinde bayat oluyor diyen Çağrı. İzleyelim.
Ama adamın bütün kuru yemişleri çok güzel ya. İçinden ne çıksa güzel.
aynı yere duydum yani.
Oradaki çerezler de her seferinde bayat oluyor zaten. O da ayrı bir durum.
Ha, köyde önünde mi? Güzel bir format öncelikle.
Yarışmanın kazananı konudan çok fazla uzaklaşmayan Zeynep.
Ama hani gerçekten bu noktaya kalacağımı hiç düşünmemiştim. Rakipler çok zorlayıcıydı. Özellikle Çağrı'yla birebir atışırken de oynarken de gerçekten zevkliydi ve zordu. Gerçekten buraya kadar geleceğimi hiç düşünmemiştim. <laughs> İnanamıyorum. Gerçekten duygulandım.
Görüntülü Sohbet yeni bölümleriyle YouTube kanalımızda.